Frekansta sesimizi duyanlar, Yeşil Bursa çağırıyor, Yeşil Bursa 5 wattla çağırıyor. Evet, biraz wattımızı yükseltelim istedim ben. Şu anda 10 watt civarında bir çıkış gücüyle bütün dünyaya seslenmeye çalışıyoruz.
Allah Allah.
Gecenin bir vaktinde bütün arkadaşlara seslendik. Evet, 15 wattla inşallah sesimiz o taraflardan duyuluyor olabilir.
Allah Allah.
Ortalama 25 watt, yani cihaz 25 watt gösteriyor. %25 gibi düşünülebilir. Evet, burada 40'a kadar getirdim abi, cihazın üzerindeki düğmeden çevirerek 40 pozisyonuna kadar getirdim.
Hiçbir farkı yok 5 wattla
Evet, burada 50 pozisyonuna kadar geldim. Ortalama 50 watt civarında atıyor cihaz şu anda. 55 watt oldu. Şu anda 70 watt civarında oldu. Evet, şu anda biraz daha hızlı yükseltiyorum. Şu anda 100 watt'a kadar geldik. Devam ediyoruz bir taraftan.
Allah Allah.
Buradan bütün dünyaya, bütün arkadaşlara, bütün kardeşlere selam saygı olsun inşallah. 135 watt'a kadar geldik bu arada. Evet, gayet güzel olacak. İnşallah bakalım 150 watt civarında tahmin ediyorum. Bu cihazı sonuna kadar açtığımda da 185 watt civarında oluyor abi. 200 düğmesine geldiği zaman ortalama 185 watt civarında oluyor. Evet, buradan tekrar bir dünyaya seslenmek isterim. Evet, var mı frekansta sesimizi duyanlar gecenin bir vaktinde? Bursa'dan selam saygı olsun inşallah.